Gitmiş.
Ne olmuş kızım?
Güneş gitmiş. Ay, karanlık.
Neresi karanlık kız? Karanlık değil ki.
Karanlık anlama.
Değil annemim.
Güneş yok ki güneş.
E, güneş gitmiş. Nereye gitti? Uyumaya gitmiştir. Akşam yemeğini yemeye gitmiştir. E, haliyle yemeğini yiyecek. Sonra yarın sabah tekrar çıkacak değil mi kızım?
Evet.
Evet. Sen şimdi buradan arabayı gördün mü, babanın arabasını? Ben göremedim.
Ee, babanın arabası.
Nerede?
Şey göreceğim.
Heh.
Birazdan göreceğim.
Nerede? Birazdan göreceğim bakayım.
Ah, işte değil. O değil.
Değil miymiş?
Aa, ah, gördüm. Bak şu. Polis arabası.
Sen polis arabası mı gördün?
Bak şu.
Evet, gördüm. Polis arabası.
Gelmiş. Yeni gelmiş.
Hmm.
Yeni. Yeni gelmiş. Yeni gelmiş demek ki. Yeni. Yeni gelmiş.
Hı hı.
Zaten yeni.
E sen sandalyelerin tepesine mi oturuyorsun? Topikin acımasın.
Açamıyorum. Bu şey değil. Yumuşacık.
Hadi canım, yumuşacık mı? Minnoş. Sen annenin papatyası mısın?
Bu. Babanın arabası göreceğim. Bu şu değil. Bu. Ee, bu.
Ne var?
Bu ne değil? Bu değil. Biraz arabası değil bunun.
Beyaz araba değil o. Tamam.
Babanın arabası değil ki.
Değil mi?
Böyle arabası yok ki babanın arabası. Böyle. Babanın arabası yok ki böyle.
Öyle mi o arabamız bizim?
Öyle. Bak ışıkları var böyle.
Işıklalı var.
Evet.
Başka neyi var?
Ee, koltukların da var.
Koltukları da var mı? Direksiyonu var mı?
Evet, onun da var.
Hmm, başka neyi var?
Ee, Kiko.
Sen posuk musun kız?
Post.
Saçların gene değişmiş. Nesin sen?
Yok ki bir şey.
Posuk musun sen?
Koltuk değil ki.
Posuk değil mi?
Aa, kıl gelmiş.
Senin ben oturuşunu severim kız.
Hı? Acıtmıyor. Yumuşacık bu.
Çubucacık.
Hmm.
<laughs>
Bu kimin yapıyor?
Kendin düştün, ben yapmadım. E, topikin üşür kızım.
Üşümez.
E, camlarımı da kirlettin.
Çantanın kirli.
Elleme.
<laughs>